Gelince inkârcılara, mesajlarımızı yalanlayanlara ve ahirete kavuşmayı da, işte onlar azapta hazır bulundurulurlar. Artık tesbih edin Allah'ı, akşama vardığınızda da, sabaha kavuştuğunuzda da. Aittir övgü O'na, göklerde de, yerde de, gece vaktinde de, öğlene erdiğinizde de. Çıkarır ölüyü diriden, çıkarır diriyi ölüden. Can verir yeryüzüne ölümünün akabinde. Çıkarılacaksınız sizler de işte bu şekilde. O'nun mucizelerindendir topraktan yaratması sizleri. Sonrasında da sizler oldunuz birer beşer. Çoğalırsınız çifter çifter. O'nun mucizelerindendir yaratması sizler için kendi türünüzden sakinleşeceğiniz eşler ve koyması aranıza bir sevgi ve rahmeti. İşte vardır bunda ibretler mutlaka düşünen bir halka. O'nun mucizelerindendir yaratması gökleri ve yeri, dillerinizin çeşitliliği ve renklerinizin de. Vardır bunda işte ibretler kesinlikle aklı olan herkese. O'nun mucizelerindendir geceleyin uyumanız, gündüzün aramanız O'nun lütfundan. Vardır bunda işte ibretler kesinlikle kulak veren bir kavme. O'nun mucizelerindendir göstermesi şimşeği size, hem korkutan halinde umutlandıran hem de indirir gökten bir su, can verir onunla yeryüzüne ölümünün akabinde. Vardır bunda işte ibretler kesinlikle aklını kullanan bir kavme.